Biberi seviyor herhalde eşi.
Her şeyi seviyor mu?
Koydu. <laughs>
Hele seninki harika. O ne uyuyanlardan?
E, ne yapayım canım? Durdurdum ben onları.
Erdinç, burası aslında çok keyifli çünkü küçük altın veriyorum.
Evet.
Ama zor çünkü hepsi birbirine benziyor. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman sen bak lütfen. Dönebilirsin Zeliha'cığım. Bize doğru dön lütfen sen de. Bakalım bulabilecek misiniz? Güzel bir krep yaptı bütün kızlar ama hangisini Zeliha yapmış olabilir acaba? Sevdiğin şeyler, sevmediklerin. Yalnız ben Erdinç Bey'in krep sevdiğini düşünmeye başladım. Hiç sesini çıkartmadan. Hangisi neden?
Eşimin yaptığı şeyler çoğunlukla ya acılıdır. Benim sevdiğim çünkü ben çok bol acıyı severim. Evet. Bunda çok acı var. Yani o yüzden yani. Hani onu bunda.
Hangisinde acı var? Peki.
Bir de eşim daha düzgün yapar. Böyle çok fazla itina gösterir. Yani tabak şeyi çok itina gösterir.
Ha.
Ama şu ikisinde gidip geliyorum işte hangisi.
Ha. İkisi de itinalıydı diyorsun.
Evet.
Da birini seçmeniz gerekiyor.
Böyle vereceğim.
O zaman bugün Perşembe, artık son güne bir gün kala, son çeyrek altına bir altın kala.
Zeliha da yerini aldı. Şimdi o kadar küs gibi durmayın ya. Birazcık yaklaşın şöyle birbirinize. Ben tabakları açayım. Heh. Önce hangisinden başlayalım? İkiyi açayım. Aslında bunlar bir biraz benziyorlardı. Böyle uzun uzun yapılmış hatta bu üçü. Bu ikisi böyle biraz minikti. Benim de kafam karışıyor ama ne ayrıntılar buluyoruz bunların arasından. Ve iki numaralı tabağın altında küçük altını ne yazık ki kaybettiler. Demet çıktı.
Tüh.
Demet iki gündür.
Kaybediyorum. Tüh, nazara uğradım nazar.
Ee, dedim ama artık bir, bir şansı kaldı. O da kendi şansın zaten.
Evet, artık kocam bilecek.
Haydi bakalım yarın göreceğiz.
Demet, demek ki altın altına çekmiyormuş. Değil mi?
<laughs> Sağ ol be. <laughs> Göreceğiz şimdi.
O zaman beş mi dört mü demiştin ya.
Evet.
Dördü açayım mı?
Açın.
Aklında kalmasın.
Evet.
Ha? Çünkü hep demiştin demiştin.
Evet.
Eğer dört çıkarsa üzülür müsün Erdinç?
Yok üzülmem.
Üzüleceksen açmayayım.
Yok üzülmem.
Ha?
Eşimin canı sağ olsun. O benim yanımda olsun yeter.
Onu ben demem lazım eşimin canı sağ
Olsun.
Evet, onun demesi lazım
olsun.
Olsun.
sana.
<laughs> Ama bence de canı sağ olsun.
Olsun fark etmez. O da dese ben de desem fark etmez.
Yani peki. O zaman dört mü beş mi demiştik. O çok zorlandı ama dört verdi buraya. Demek ki küçük altın buranın değil dedi ve... Adeviye seninmiş kız, kafasını karıştırdım.
Hep kıl payı kaçırıyorum ben.
Biri de açalım. Yani biri en son baktın ama bunda da pek olmaz demiştin. İnşallah bu da çıkmaz.
İnşallah.
İnşallah. Bakalım bir numaralı tabağın altında kim var ve... Berna çıktı buradan da. Kim kaldı? Sen kaldın.
Ben
<laughs> Gel, gel.
<laughs>
Böyle gelip de geri dönüyorsun gerçi. Ne diyeyim?
Vallahi ne olacak bilmiyorum böyle.
Ya pide yanacak, pide yanacak, pide yanacak.
Hayırlısı gel.
Nasip.
Biraz tam bizim programın da renkleriyle nasıl uyumlu
Pide yanacak, pide yanacak.
Evet.
yalnız.
<laughs>
Şimdi küçük altını size vereyim. Ya karına takacaksın ya da karın arkadaşına takacak. Allah'ım yine gülüyor. Ne yapacağız böyle bilmiyorum. Bu arada Şule,
Pide yanacak.
Efendim.
senin evini gördükten sonra çok konuşmuşlar kendi aralarında.
Öyle mi?
Evet ama Zeliha'nın evini görmedik.
Tamam.
O da çekti gönderdi bize.
Onu da görelim.
Bir onu da görelim. Buyurun.
Benim küçük, mutlu, huzurlu evime tekrardan hoş geldiniz. Hadi ev turuna başlıyoruz.
Hoş bulduk.
Oturma odamın oturma kısmı ve yemek masası olan kısmı. Bu duvarı da anı duvarı yaptım. Düğünümüzden, sünnetimizden, oğlumun mezuniyetinden, özel günlerden fotoğraflarımızı koydum. Burası da benim mutfağım. Burası da oğlumun odası. Biz yirmi iki yıllık evliyiz. O yüzden eşyalarımızın çoğu evlendiğimiz günden.
Ama biz çok huzurluyuz, çok mutluyuz.
Annem o televizyon mutfak için acık küçük değil mi?
Şey o, ekranda çok büyük çıkmış.
Kız bayağı büyük bir televizyonu.
Büyük gözüküyor da yetmiş santim onun. E,
Evet, evet yani şey değil
Kız
yani yetmiş santim.
çok.
yetmiş santim şu kadar yani.
He.
Evet. Siz bayağı mutfakta yaşıyorsunuz o zaman.
Yani onu evet mutfakta oturuyoruz çoğunlukla.
Mutfakta yaşıyoruz evet.
Ha.
Hı hı, evet.
Eşimle otururuz biz camın kenarında. Kahvemizi e, yapar eşim.
Ha.
Ondan sonra kahve, camın önünde muhabbetimizi ederiz.
Oo.
Otururuz yani beraber.
Ay ne buluyorsunuz yirmi iki sene sonra
Hem televizyon seyrederiz.
Saatlerce anlatırız biz.
konuşacak?
Saatlerce
Al,
Ciddi misiniz ya?
anlatırız biz. Evet, evet.
hayallerimizi anlatırız, geleceğimizi anlatırız, hayal geçmişimizi anlatırız.
Ee, yani yazın yazın nereye gideceğiz, ne
Ha.
Her şeyi anlatırız.
yapabiliriz, tatile gidebilir miyiz, ne yaparız?
Ben eşim olsun başka kimseye yaramam ve saatlerce onunla konuşabilirim hiç sıkmadan, <laughs> sormadan diyeceğim ama.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bir nazar boncuğu lazım.
Ama şimdi sevebilir miyim artık?
Hayattaki... Ay sev sev.
<laughs> Şey, tabak açıklanmadı ya ondan. <laughs> Kıyamadım.
Ay.
Biz kayınvalidemlerin üstünde oturuyorduk.
Ay Allah'ım. Ee?
Kendi evimize taşımadan önce. Kayınvalidem kaynatamı demiş ya iki buçuk saatten beri bunları anlatıyor. Ne anlatıyor çok merak ettim. Bir insan karanlıkta demiş elinde bir kahve ne anlatır kocasına? Düşünsene kadınlar kırk senelik evliliği anlatacak şey bulamıyorlar belki de elli.
Kız kırk seneyi bırak üç sene sonra bir şey bulamıyorlar artık konuşacak.
Eh. Aynen biz maşallah değil mi ya?
Gerçekten maşallah.
Allah'a şükür.
Darısı herkeslerin başına ama ne adam kadını görüyor ne kadın adamı görüyor.
Amin. Ta
Çok fena durum.
Aynen yemekte bir bakıp gelsem.
Aa bu arada yemeklerin ne oldu?
Aynen bir bakıp gelsem.
Var ya tam şurada yemek yakma yeri burası yani tam.
Ay evet.
Allah korusun.
Zahide Hanım bir şey söyleyebilir miyim? E- Evi de ga- gayet tertipli ve düzenliydi.
Söyle hayat.
Tebrik ediyorum kendisini
Değil mi?
Evet, çok güzel,
maşallah.
Tamam.
tertemiz.
Tertemiz.
Ah.
Ne oldu?
Aynen.
Avluyu baktım geliyorum.
Avluya baktım diyor. Ben havlu diyormuş. Ben avlu anlıyorum. İyi mi?
Avluyu aldım geliyorum bekliyorum.
Gel.
Aha avlu diyor avlu.
Havlu havlu.
<laughs> Avlu avlu.
Havlu havlu.
Evet.
Geldim.
Ay Allah'ım ya. Siz bizi güldürdünüz. Rabbim de sizi güldürsün.
Amin inşallah cümlemizi.
Amin cümlemiz inşallah.
Yalnız sen böyle geldin gideceksin mi, kalacaksın mı, alacaksın mı?
Vallahi hadi artık bir <laughs> sonuca varalım.
Hiçbir fikrim yok. Bakalım o zaman.
Çok heyecanlandım.
Ben de heyecanlandım vallahi.
Ben de. Hadi bakalım.
Ay vallahi şimdi iki tarafa da gitsin istiyorum. Ne yapacağım? Nasibi kiminse.
Nasip.
Güzel günlerde kullansın. Beş verdi. Erdinç bakalım kendilerine mi verdi yoksa şulelere mi verdi? Ve açıyorum. Açmadım.
Ya.
<laughs>
<laughs> Ay.
Böyle heyecanlı oluyor. Ben sizden daha çok heyecanlanıyorum ya. Peki o zaman artık açıyorum. Açıyorum. Açtım.
Evet.
Ya.
Vallahi dün geldi geri gitti yavrum. Bugün artık altını
Ya evet, bugün de artık geri
Güzel
aldı.
gitmek istemiyordum ya.
ona baktım.
<laughs> Çok sevindim şu an.
Güle güle iyi günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Ay kuzum.
Bak derli dedi, toplu dedi, beşte aklın kaldı görüyor musun?
Evet.
Olsun.
Ee, o zaman güle güle kullan hayatım.
Güle güle kullan.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olasın.
Bu ponçiğime, bu tombişime nasıl kızayım bu aşkıma ben? Ben onu zor bulmuşum zaten bir buçuk ayda.
Ay bir buçuk ayda bulmuş evlenmiş.
<laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.